Sen yabancıya sahip çıkıyorsun.
Kadını kadını ya tamam tamam.
Ya Hatay'dayım ben. Gel orada sahip çık bize. Gel ben senin elini öpeyim.
E tamam. Sen şimdi sen şimdi bak neyin neyi getirmek istiyorsun bana?
Neyimi getirmek istiyorum?
Ne?
Kardeşim Türkiye işgal edildi. Türkler, Türkler artık azınlıkta. Çık bu caddeden bana.
Tamam ben ben sana
Bana bu caddede yüz tane Türk bul.
tamam.
yüz tane Türk bulursam ben sana yüz defa ayağını öpeceğim.
Ya hepimiz Müslüman şu anda.
Nerede kaldık?
Hepimiz Müslüman şu anda.
Abi Müslümanlığından bana ne ya?
E,
Yahudi, Yahudi de insandır.
e Yahudi, o zaman o zaman dur dur Yahudi insansa Yahudi insansa Yahudi insansa Arap Müslüman de şey mi, insan değil mi?
O da gelsin ama memleket, memlekete faydası olsun. Memlekete faydası olsun. Değil kardeşim.
Değil mi?
Adam olmuyorsa insan değil.
Ben adam değil miyim?
Adam olmuyorsan kendi memleketine faydan yoksa insan değilsin.
Yanlış anlama. Benim benim tarihim var ya.
İnsan değilsin.
Hazreti İbrahim soyundan beri orada.
Ya bana Hazreti, Hazreti İbrahim'den bahsetme.
Yanlış anlama.
Hazreti İbrahim.
Ne ne ne?
Ahlakı var mı sende?
He?
Hazreti İbrahim'in ahlakı var mı sende?
Var.
Muhammed'in ahlakı var mı sende?
Var elhamdülillah.
Bana İslamiyet'i, İslamiyet'i anlatıyorsun.
Var mı elhamdülillah? Var mı?
Ya git kendi önce boyuna bak ya.
Ya boyumun ne ne var? Sen kendi boyuna bir bak.
Git kendi boyuna bak, kendi ahlakına bak.
Konuşun hayırdır ya.
Yeter artık.
Abi.
Abi iki saatten beri onunla kavga ediyor, bununla kavga ediyor. Yabancılar, yabancılar. Kim bu yabancılar ya?
Kim yabancılar?
Kim bu yabancılar?
Kim yabancıları getirdi?
Sakin olalım abi.
Kardeş dışarıda Afgan, Afganistan'dan gelen kaçaklar.
E tamam.
Sözde savaş çıktı.
Ben mi getirdim onları?
Bir tane kadın, bir tane çocuk göster onların arasında.
Ben mi getirdim onları?
Biraz daha ses sakin abi.
Ben mi getirdim onları?
Sağlığına zarar olur.
Abi, abi ben bir saatten beri dinliyorum ya.
Sakin abi.
Afganlar, Afganlar Türkiye'ye girdi.
Sonuna kadar haklı.
Afganlar Türkiye'den Türkiye'ye girdi. Savaştan kaçtılar. Kaç tane kadın, kaç tane çocuk geldi. Bana bunları gösterin.
Madem o kadar zoruna gidiyor, o zaman o zaman Allah'a çok ki niye Kürdü, Arap'ı, Zaza'yı bir yarattın o zaman mı?
Göster kardeşim bunları bana. Ondan sonra terörist var diyoruz, terörist var. La teröristin Allah'ını biz getiriyoruz. Yeter artık.
Ben de teröristin Allah belasını versin.
Ha?
He.
Ben de Hatay'dan gelmişim. Hatay'dakilere keşke sahip çıksanız.
E ben de Urfa'dan gelmişim, ne olmuş yani?
Buradaki buradaki yabancı çıktığınız kadar.
Sakin abi.
Ben de Urfa'dan gelmişim, ne olmuş yani?
Merhaba abi. Geliyorum geliyorum.
Tamam. Kimse Allah.
Abi Allah için, Allah için bakın. Önce kendi kanınız.
Allah için konuşurum. Allah
Peygamberin de aynı şeyi söylüyor. Önce sen, sonra çocukların, sonra komşun, sonra sen, sonra yabancıya sahip çık.
bak, ilk, ilk önce insan, insan olacak, insan. Ya yabancı kimse sen var ki var.
Biz kalkıp da kuyruğu tutuyoruz, kuyruğu tutuyoruz ondan sonra siz kötüsünüz, siz teröristsiniz. Ulan teröristler Allah'ın sizsiniz.
Mülteci, mülteci kardeşim.
Ya mülteci değil bunlar.
Mülteci.
Mülteci değil.
Mülteci istemiyoruz. Bu kadar diyeceğim kardeşim.
Saat, saat sıfır dört on yedi.
Kimse memnun değil. Ben de memnun değilim.
Dinler misin kardeşim?
Ama bir ırkı eğer bir saniye elini uzatma, elini uzatma, elini uzatma.
Dinler misin kardeşim? Dinler misin kardeşim?
Bak mülteci dediğin zaman herkesi istemeyeceksin kardeşim. Ama sadece Arap, Arap ya benim yedi yirmi dört yıllardan beri, yıllardan beri ben Urfa'dan Urfa'da yaşıyorum.
Ben Arap demedim, ben de Arap'ım.
Yedi ecdadım, yedi ecdadım orada yaşıyor.
Ben Arap'ım, ben Arap'ım. Araplardan bahsetmiyorum ben.
Ben bak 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 ben sana bir şey söyleyeyim.
Buradaki Araplar değil, Suriye'de gelen Araplar gitsinler baba.
Benim dur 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 dur. Ben sana şöyle bir saniye, bir saniye, bir saniye.
E, hayır abi, buraya gelen bütün şerefsizler geri gitsin.
Bir saniye, bir saniye.
İşte gitsin.
Ha şerefsizlerden bahsediyorum.
Bir saniye, bir saniye.
Yeter artık.
Seni tebrik ediyorum.
Ben yirmi dört kardeşim.
Efendim?
yirmi dört kardeşim ben.
E maşallah var, babanın işi gücü yok.
Babam üç evli. Babam he babam üç evli.
yirmi dört arkadaş yapmış. Ne yapayım sana?
Dur dur babam üç evli. Zaza, Kürt, Arap'la evli.
Ha?
Ee, o zaman o zaman Kürtleri de mi kovalım?
E ne yapayım onları?
Zaza, şeyi de mi
Abi diyor ki
Abi gidecek.
kıralım? Ya yanlış.
Gidecek. Ya abi ya onlar gidecek ya onları getiren gidecek. Ben benim artık kaybedecek bir şey kalmadı.
Ben de istemiyorum.
Bir canım var, onda Allah Allah borcuyum.
Katılıyorum.
Bitti.
Suriyeli, Afganlı, Pakistanlı gitsin. Çok merak ediyorlarsa tamam.
Yamukluğun, yamukluğun, yalakalığın. Yok efendim reis bana kızar. Yok efendim cezaevi var. Abi. Hayatım cezaevi. Memleket cezaevi olmuş.
Bana bir şey söyleyeyim. Abi bir saniye, bir saniye kardeşim.
Abi, abi konuşsun.
Bak sana bir şey söyleyeyim. Şu anda bütün insanlara şunu söylemek istiyorum.
Yeter abi lan, ne olacak ya?
Buyur abi.
Hepimiz kardeşiz, hepimiz Müslümanız. Ama huzursuzluğu kim bozuyorsa onun Allah belasını versin. Evet. Açık ve net söyleyeyim. Ben he şimdi ben mülteci konusunda ben mutlu değilim yani. Ben de isterim hepsi gitsin. Bak mesela Kumkapı'ya git, her tarafı gezersen Afgan'ından tut, Suriye'sinden tut, Özbeki'nden tut, Zencisinden tut, full dolu.
Hemen bir şey söyleyeceğim abi. Abi yeni açıklama yaptı.
Ama şimdi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak eğer bugün sadece sadece Zaza dersem o yanlış.
Haklısın dayı.
Allah, Allah'tan başka, Allah'tan başka kimseden korkum yok.
Eğer sadece Kürt dersem o yanlış. Eğer sadece Arap dersem o yanlış.
Hak neyse onu konuşurum.
Yanlış, doğru mu?
Yok abi Arap demiyor.
Ne mu?
Ama şimdi sana bir şey söyleyeceğim bak.
Diyor ki
Sana bir şey söyleyeyim. Şimdi bak.
Ya bizim ağzımıza tükürdüler. Bir ekmeği inşallah beş yüz liraya alırsınız.
Bak bak. Eğer adamlar savaştan kaçmışsa belli bir zamandan sonra zaten gönderilecek.
İnşallah araba bin binecek araba bulursunuz. İnmeyin lan, binmeyin artık ya.
abi on iki yıl olmuş ama.
He?
on iki yıl olmuş. Esad çağırıyor.
Bak ben de ben de mutlu değilim.
Yeni açıklama yaptı.
Ben de mutlu değilim.
Beşar Esad şöyle.
Ben de rahatsızım.
İnmesinler abi, inmesinler.
Ben de rahatsızım.
Abi biraz açılabilir misin?
Yiyecek ekmek bile bulmasın artık.
Abi Beşar Esad açıklama yaptı. Yeni açıklama yaptı. Dedi ki altı ay içerisinde Suriyeliler dönerse bütün mal varlıklarını vereceğiz dedi.
Evet.
Beşar Esad açıklama yaptı. Çağırıyor. Buna rağmen savaş yoksa ülkelerine neden dönmüyorlar?
He?
Savaş yoksa ülkelerine neden dönmüyorlar?
Abi şimdi savaş zaten yavaş yavaş gidiyorlar adamlar.
Gitmiyorlar abi.
Bak biz zaten gönderiyoruz.
Mesela bugün dün Recep Tayyip Erdoğan New York'ta açıklama yaptı. Dedi ki beş milyon dedi Suriyeli'ye biz ev sahipliği yapıyoruz, yapmaya da devam edeceğiz dedi.
Ya şimdi şöyle bir anlatayım abi. Bak şu anda yine savaş orada sürüyor. Bak kim kim orada?
Ustacığım sana bir şey söyleyebilir miyim? Ekmek elden su gölden. Bütün seksen, seksen üç milyon eşek çalışıp da seni besliyorsa Allah için. Senin Suriye'deki malını değil, dünya verseler gider misin? E bu işte biz böyle eşeklik ediyoruz. Hatta hatta birbirimizi kırıyoruz onlar için. İnşallah bir ekmek beş yüz lira olur. İnşallah bir kilo yağ bin lira olur. İnşallah da ekmeği de bulamayız. Biz de bunu, bunu hak ediyoruz. İnşallah. Beddua, beddua ise bedduadır. Beddua ise bedduadır. Ben, sok ben sokakta yerim. Sen seni ilgilendirmiyor. Ben gider sokakta toplar yerim. Bana hakaret etme bak. Sa yaşına, yaşına başına saygı duy. Yaşına başına saygı duy.
Abicim saat dört on yedi. Saat dört on yedi, altı Şubat iki bin yirmi üç. Ben Hatay'dayım, depremdeyim. Ben can derdindeyken, kendi can, candaşlarımı orada kurtarmaya çalışırken abi bütün sınırlar açıldı. Bizim malımız yağmalandı. Bizim ekmeğimiz çalındı. Evlerimiz soyuldu. Suriyeliler yaptı. Biz Suriyeli dediğimizde biz suçluyuz. Ya ben ne, ne diyeceğim kardeşim? Sen mi yaptın diyeyim? Sen mi soydun? E, kim, kimin yaptığını biliyoruz.
Şimdi ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ben yaşadığımı bana anlatma.
O deprem, o deprem olduğunda o, o deprem olduğunda yirmi tane tır Şanlıurfa'dan kalktı.
Bana, bana benim yaşadığımı bana anlatma.
Nereye gitti? Adıyaman'a gitti, Hatay'a gitti, her tarafa gitti.
Hatay'a mı gitti?
Her yere gitti.
Hatay'a mı gitti? Televizyonu izle. Dün daha, dün daha Kırıkhan'da depolara doldurmuşlar bize, bize gelen yardımı.
Söyleyeyim mi? Ben kendi elimle, kendi elimle Kahramanmaraş'tayım. Ben buraya gelip
Zıkkım olsun. Zıkkım olsun. Ve daha hala, hala saklamışlar depolarda bize giden malı. Neymiş? Orası Alevi. Orası Alevi, Alevi memleketi.
Alevi mi?
Biz insan değil söyleme.
Hatay'ın belediye başkanı hangi parti?
Aleviler de bizim kardeşimiz.
Cehennem lanet olsun ona da partisine de. Bana insan lazım.
Bir dakika bir
Bana insan lazım, insan. Bana partiden bahsetme.
bağırarak bağırarak.
Bana parti, ben, ben partiden bahsetmiyorum. Partiden bahsetme o zaman.
Şöyle ben konuşayım biraz. Şimdi şöyle bir şey var.
Konuşabilirsin.
Bekleyin siz, bekleyin siz depremzedesiniz.
Konuş ablamla. Beklemek zorunda değilim.
Şimdi şöyle bir şey var. Sürekli siz bir hani A partisi, partisi B partisi değil sorun.
Beklemek zorunda değilim. Siyasete girdiğimi istemiyorum.
Sorun hani insanlar doğru mağdur oluyor. Burada bir mağduriyet var. Fakat hani burada sadece bir yeri görüyorsunuz. Diğer yerlere gözünüz kapalı. Yani üç maymunu oynuyorsunuz.
Bir şey sorabilir miyim sana? Girdin az önce direkt girdin konuya, dedin ki Hatay hangi partide dedin, doğru mu?
Çünkü evet ama orayı...
Bir saniye, C H P'de. Hatay C H P'de. Malatya hangi partide?
Hayır, AK Parti, M H P, C H P değil sorun.
Bir saniye bir saniye ama cevap gidelim. Bak sen geldin Hatay'dan örnek verdin, C H P'den örnek verdin.
Ama kendisinin Hataylı olduğunu söyledi.
Ee, Adıyaman hangi partide? Urfa hangi partide? Gel konuşalım, gel bunları konuşalım. Peki ben sana bir şey söyleyeyim.
Kahramanmaraş.
Ee, ben sana böyle sayayım, bir sürü hepsi AK Parti'de, neyse önemli değil. Ee, sana şunu söyleyeyim. Burada İstanbul'da yağmur yağdı, ayağa kaldırdınız. Başakşehir'de yağmur yağdı, insanlar öldü. Hiçbiriniz tepki vermediniz. Niye? Başakşehir AK Parti'de çünkü.
Tek, tepki ver, bir dakika, hayır, pe, tepki vermediğimizi nereden biliyorsunuz?
Aynen. AK Parti'de. Aynen. AK Parti'de. Aynen. AK Parti'de. AK Parti'de.
Ben parti...
Eğer orası C H P olmuş olsaydı, orası C H P olmuş olsaydı bugün Recep Tayyip Erdoğan da bu ülkeyi ayağa kaldırdı. Ama AK Parti dediği sesini çıkarmadınız. Bitti.
Hayır, ben ben partici değilim hiçbir şekilde. Fakat şurada şöyle bir şey var. Konuyu sürekli mesela Hatay'da işte şöyle oldu, böyle oldu.
Ama sen kafadan geldin, şey geldin, şartlı geldin.
Hayır ama o diyorsunuz ki, hayır hayır şöyle bir şey var.
Hatay'ı örnek verdin, direkt Hatay'ı örnek verdin. Sen Malatya'yı örnek verseydin sen de aynı fikri savunurdun.
Diyorsunuz ki mesela depremde diyorsunuz işte şöyle oldu, böyle oldu.
Sen geldin şartlanmış bir şekilde Hatay. Çünkü Hatay'ın C H P'de olduğunu biliyorsun.
Hayır. Sadece
Adam e, oralı olduğu için ondan öyle girdi yani.
evet, direkt öyle dedim yani
Yoksa alakası
Peki neden söylediniz efendim Hatay diye?
normal.
Hatay diye girdiniz.
Çünkü neden biliyor musunuz? Oradaki imar, hani şöyle bir şey var.
adam Hataylıyım diyor ikide bir de ondan o konuya girdi yani.
Oradaki izin hakkını kim verdi?
Adam Hataylı.
Kim verdi efendim?
Hani tabii ki de C H P vermedi mi?
Ona da
Peki yıkılan diğer diğer illerdeki yıkılan evet.
Belediyeler vermiyor mu izin?
Belediyeleri kim verdi?
Tabii ki onlar AK Parti, onlarla alakalı hiçbir şey demiyorum. Onlar da hatalı. Ben burada hiçbir yeri savunmuyorum. Fakat şöyle bir şey var.
Peki hanımefendi sana bir soru sorabilir miyim ya?
Burada sadece siz tek bir yeri görüyorsunuz.
Sen kapalı bir bayansın, inançlı bir bayansın değil mi?
Bayrampaşa'da iki cami satılırken, Çorum'da da bir tane cami yıkılırken için vicdanın rahat etti mi? Sana bu sorum. Cevap ver.
Hayır.
Siz olayı farklı yere götürüyorsun. Olayı farklı yere götürüyorsun. Olayı farklı yere götürüyorsun. Ben dedim ki kapalı bir kadın olduğu için kapalı bir kadın olduğu için dedim ki sen inançlısın dedim.
Söylüyor abi? Adam doğru söylüyor.
Çünkü iktidara göre öylesin. Dedim ki o zaman iki tane cami satılırken bir tane cami yıkılırken neredeydin dedim ya. Ben basit bir soru sordum. Çok basit. Anladın mı? Bunun kapalı açıklık meselesine ilgisi yok. Herkesin dini görüşüne de saygımız var. O ayrı konu.
Çok teşekkür ederim efendim.
Usta bak. Afganistan bir tarafı Çin'in sınırı, bir tarafı Pakistan'ın sınırı, Hindistan'a yakın, yukarı çıksa Rusya'ya yakın, Özbekistan'ı, Türkmenistan'ı, Kırgızistan'ı, Moğolistan'ı, elli tane ülke var. Adamlar yürüye yürüye buraya geliyor ya. Bu nedir kardeşim ya? Kaç milyon Afganistanlı var burada? Hadi Suriye senin komşundu. Savaş oldu, korkudan kaçtı geldi adam. Ben bunu anlayışla karşılıyorum. Afganistan'ın ne işi var burada ya? Afganistan'da problem varsa Çin'e iltica etsin. Güney Kore'ye iltica etsin ya.
Afganistanlıların, Afganistanlıların buraya gelebilmesi için İran'dan geçmesi lazım.
Tabii canım, devlet getiriyor abi, AK Parti getiriyor ya. Bu nedir ya?
Çok teşekkür ederim.